Senin eski sevgilin değil mi ya?
O baksana beni kıskandırmak için neler yapıyor. <laughs> Ne? Ay resmen oynuyor. Baksana şuna. Ah aşkım, o kadar bahtiyarım ki iyi ki seni tanımışım.
Ben de hayatım seni bulana kadar öyle boş vakit harcamışım ki.
Üzülme aşkım, o boşlukları artık ben dolduracağım.
Kestik.
Hocam nasıl oynadım?
Şekerim muazzam bir oyunculuk. Kadın delirdi. Kız gerçekten kafayı yedirdi karıya. Nasıl oyunculuk? Şimdi Aykut'la sevişme sahneniz.
Ama hocam ben soyunmam, annem kızıyor. Ay ben dayanamayacağım, ben gideceğim artık, konuşacağım yani. Ay çok pardon canım, bölüyorum tiyatronuzu ama canım ben seni unutalı bir sene oluyor, tamam mı? Yani hiç oynamanıza gerek yok yani.
Kıskandırması ya. Biz 6 ay oldu nişanlanalı.
Yalnız yüzük orta parmağa takılmaz bir kerem.
Değil mi?